Sevgili gençler, tekrardan merhabalar. Genden proteine konusunu bitirdik. Şimdi ise ÖSYM'nin genden proteine konusuyla ilgili son sekiz yıl sormuş olduğu soruların ne olduğuna bakacağız. Çok uzatmadan hadi gelin biyoloji hayattır diyelim. İlk sorumuz diyor ki bir polipeptit sentezinde işlev gören mRNA zincirinin belli bir bölümündeki altı kodonun nükleotit dizisi aşağıda verilmiştir. Bir bölümü verilmiş. Buradan görebiliyoruz gençler. Daha sonrası da var, öncesi de var. Diyor ki bu mRNA'ya kalıp, kalıplık eden, yani diğer bir ifadeyle bu mRNA'dan işte şifre alan D N A zincirinde meydana gelen bir mutasyon sonucu üçüncü kodon, hemen yakalıyorum üçüncü kodonu burada. A G S'ymiş normalde. Neye dönüşmüş? A G U'ya dönüşmüş. A G U'ya dönüşmüş. Peki kodona dönüşüyor ve sentezlenen polipeptin amino asit diziliminin değişmediği görülüyor. Yani yine aynı amino asit kullanılıyor demektir bu. Yani yine aynı protein sentezleniyor demektir bu. Sadece bu açıklama ile ilgili diyor ki yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Şimdi gençler biz daha önceki derslerimizde şunu öğrendik. Hatırlarsanız dedi ki bir amino asitin birden fazla şifresi var. Niye var hocam? Şundan dolayı var. Eğer olur da bir mutasyon meydana gelirse o mutasyon hemen sentezlenecek olan proteinde yapısal bir değişiklik oluşturmasın diye var. Yani mutasyonların etkisinin en aza indirilmesi için var. Bakalım böyle bir durum söz konusu. Demek ki buradaki A G S ile A G U yine mutasyondan sonra aynı amino asit gelmişse eğer o sırada kullanılmışsa yani o zaman A G S'de A G U'da yine aynı amino asidin şifresidir demektir bu. Bir amino asit birden fazla kodon tarafından şifrelenebilir. Kesinlikle böyle bir şey söyleyebiliriz. Meydana gelen mutasyon ilgili kodonun durdurma kodonlarından birine dönüşümüne neden olmuştur diyor. Eğer böyle bir şey olmuş olsaydı aynı proteinin sentezlenmesi imkanı yoktu. Çünkü niye o zaman protein olması gerekenden daha kısa sürede sentezlenirdi ama bana ne demiş açıklamada? Aynı protein sentezlenmiş diyor. Dolayısıyla böyle bir şey çıkaramayız. mRNA'nın bu bölümünden en az altı çeşit amino asit şifrelenmektedir diyor. Şimdi gençler şöyle bir durum söz konusu. Bakın buradaki farklı kodonların amino asitleri aynı olabilir. Dolayısıyla böyle bir şey varsa o zaman kodon çeşidi sayısından daha az amino asit kullanılmış olur. Bu yüzden ee, en az altı çeşit amino asit şifrelenmektedir diyor. Hayır, bu da yanlıştır. O yüzden cevap yalnız bir olmalı. Ökaryot hücrelerde translasyon ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Translasyon dediğimiz şey neydi? Ribozomun mRNA'yı okuyup protein sentezini gerçekleştirmesi olayıydı hatırlarsanız. Translasyonda mRNA'daki mesaj polipeptide tercüme edilmiş olur. Evet, burada protein sentezi olmuş olur. Oradaki şifrelere uygun protein sentezi gerçekleşmiş olur. Doğrudur. Translasyonda aynı amino asidin taşınmasında birden fazla çeşit tRNA görev alabilir. Zaten altmış bir çeşit tRNA vardı. yirmi çeşit amino asit vardı. Bu da şu anlama geliyor. Demek ki bir amino asit birden fazla tRNA tarafından taşınabilir.
Translasyon enerji harcanmadan gerçekleşen bir süreç olamaz. Çünkü bir yapım olayı, yapım olaylarının tamamında A T P harcanır. Translasyonun başlama evresinde mRNA ve ribozomun küçük alt birimleri birbirine bağlanmış olur. İlk aşama buydu zaten. Tek bir mRNA'nın translasyonu aynı anda birden fazla ribozomda gerçekleşebilir. Ribozomda gerçekleşebilir diyor. Doğrudur gençler. Biz buna polizom protein sentezi demiştik. Polizom protein sentezinde aynı proteinden yüzlercesi üretilebilir. Poliribozomlar ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Poliribozomdaki her bir ribozomda farklı polipeptit sentezlenmiş olur diyor. Hayır. Polizom protein senteziydi gençler. Bu hatırlarsanız bir mRNA sentezleniyordu burada. Sentezlenen mRNA birden fazla ribozom tarafından okunuyordu. Okumayı gerçekleştirecek olan ribozomlar aynı şifreyi okuyacağından kaynaklı tamamen aynı özellikte olan proteinler üretilir. Bakın her şeyi aynı olan proteinler üretilmiş olur. Buna dikkat etmen gerekiyor senin. Tek bir mRNA üzerine birden çok ribozom tutunabilir. Evet, bu doğrudur. Bir mRNA'nın çok sayıda kopyasının üretilmesini sağlayan bir mekanizma değil, aynı proteinden birden fazla üretilmesini sağlayan bir mekanizma olduğundan kaynaklı cevabımız yalnız iki olmuş olur. Tabloda verilen amino asit ve antikodonlarla ilgili diyor ki hangisi yanlıştır diyor. Tirozin amino asidi A, U, A, A, U, G bunlar antikodon mu? Evet, antikodonlar. Dikkat edelim. Bakın burada hemen A, U, G'yi yakaladınız. Bu başlatıcı kodondu. Bakın dikkat edin. Burada verilenler ise size antikodon. Yani biz mRNA üzerindeki A U G'ye başlatıcı kodon dedik. T R N A üzerindeki ise antikodondur. Buna dikkat etmemiz gerekir. Lösinin işte dört tane şifresi var. Metionin ise bakın dikkat edin U A S. Niye U A S? Çünkü mRNA'da adenin karşısına T R N A'da ne gelecek? Urasil gelecek. Urasil karşısına adenin, guanin karşısına ne gelecek? Sitozin gelecek. U A S şifresini bulunduran T R N A ile taşınır buradaki metionin dediğimiz amino asit. Hangileri yanlıştı diyordu. Metionin amino asidini A U G kodonu şifreler diyor. Doğru. Burada verilen bakın T R N A antikodondur. Dikkat edelim buna. Doğrudur. Bir antikodon çeşidi birden fazla amino asidi şifreleyebilir diyor. Tam tersi olacak. Bir amino asit birden fazla şifre. Bakın dikkat edin. A, U, A sadece tirozinin şifresidir. Anlatabildim mi? Yani hani tirozinden başka bir amino asitin şifresi değildir. Ama tirozin A, U, A ile de A, U, G T R N A'sı ile de taşınabilir. Buna dikkat etmen gerekiyor. Bu yanlış bilgidir. Bir amino asidi birden fazla antikodon çeşidi şifreleyebilir. Bu bilgi doğrudur. Bakın burada antikodonlar var. Görmüş olduğumuz gibi birden fazlası da şifreleyebiliyor. Bu da doğrudur. Tirozin amino asidini şifreleyen anlamlı zincirde timin nükleotidi bulunmaz diyor. Tirozini hemen bakalım. Bulunur. Neden bulunur? Çünkü bunlar antikodonlar ya. Burada hemen bir pratiklik Olsun diye anlatacağım. Bakın bu tamamlayıcı zincir olsun D N A'nın. Bu anlamlı zincir olmuş olsun. Buradan mRNA sentezlenecek. mRNA'ya göre de tRNA'lar görev almış olacak. Burada dikkat etmen gereken, yani burada D N A'nın şu kalıp zinciri ile buradaki tRNA'nın şifreleri simetrik olacağından kaynaklı. Sadece tRNA'da örnek vereyim size, U, A, S verilmiş ve D N A'nın kalıp zincirdeki nükleotitler isteniyorsa U yerine T yazarak aslında şifreyi bulabilirsiniz. Burada timin olursa buraya U gelebilir. Çünkü buradan önce mRNA'yı sentezleyeceksiniz. A, A'nın karşısında U gelmiş olacak. Buna dikkat edeceksiniz. Yani kısacası tRNA'da U varsa burada kalıp zincirde mutlaka ne olmak zorundadır? T olmak zorundadır gençler. Bulunmaz diyor. Bu da yanlıştır. Bize hangisi yanlıştır diye soruyordu. O yüzden cevabımız iki ve dört olmuş olacak. Diğer bir sorumuzda diyor ki aşağıdakilerden hangisi günümüzde genetikle ilgili araştırmalarda kullanılan model organizmalarda bulunması istenen özellikten biri değildi? Model organizma genelde bizim biyoteknolojik ya da genetik mühendisliği çalışmalarının üzerinde yapmış olduğumuz organizmalara vermiş olduğumuz isimdi. Kısa ömürlü olması gerekiyordu. İşte genomunun çıkarılmış olması gerekiyordu. Genomunun küçük olması gerekiyordu. Laboratuvar koşullarına uygun olması gerekiyordu gibi e, özelliklere sahip olması gerekiyordu. Yetişmesi kolay olmalı, doğrudur. Yeni nesil oluşturma süresinin uzun olması, hayır. Şimdi araştırma yaptığımız zaman bu araştırmanın sonucunun kısa olması için olması gerekiyor? Kısa ömürlü olması gerekiyor. O yüzden biz de hatırlarsanız bakterilerin yaşam döngüsü çok kısa olduğundan kaynaklı genelde bunları yapabiliyorduk. Hangisi olamaz diyordu. Bu olamaz. Küçük olursa laboratuvarda kullanılması daha avantaj sağlayabilir. Bir nesilde çok sayıda yavru üretebilmesi, ne kadar çok yavru üretiyorsa o zaman araştırmaların sonucuna ulaşmak o kadar kolay ve kısa sürede olmuş olur. Gen haritasının çıkarılmış olması, yani genomunun çıkarılmış olması gerekiyordu gençler. Aynı uzunlukta iki D N A molekülün üzerinde araştırma yapan bir öğrenci birinci D N A molekülündeki guanin ile sitozin bazlarının toplam sayısının ikinci D N A molekülüne göre daha fazla olduğunu gözlemliyor. Ne demeye çalışıyor hocam? İki tane D N A üzerinde çalışma yapıyor öğrencimiz ve iki D N A'nın, dikkat edelim, aynı uzunlukta olduğundan bahsetmişti. Bakın verilenler bizim için çok çok önemlidir. Bu şu anlama gelir. Aynı uzunlukta iki D N A, nükleotit sayısı aynı olan D N A demektir gençler. Demek ki bunların nükleotit sayıları eşitmiş. Ama şunu diyor bana. Diyor ki birinci D N A molekülündeki guanin ile sitozin bazlarının toplam sayısının ikinci D N A molekülüne göre daha fazladır. Guanin ile sitozin eğer burada fazlaysa buraya göre, o zaman burada üçlü hidrojen bağı olduğundan kaynaklı burada yani birinci D N A'mdaki üçlü hidrojen bağ sayısı daha fazla. O zaman bu D N A'm daha sağlamdır ve bunu parçalamam için daha fazla enerji ve daha yüksek ısıya maruz bırakmam gerekir demektir bu. Buna göre öğrencilerin üzerinde çalıştığı birinci D N A molekülüyle ilgili hangisi doğrudur diyor. İkinci D N A molekülüyle aynı nükleotit dizilimine sahiptir diyor. Hayır, sayı aynıydı. Zaten aynı olamaz. Aynı olması için ne olması gerekiyor? Şartlardan biri aynı çeşit nükleotitlerden aynı miktarda bulunması gerekiyor. İkinci D N A molekülüne göre yüksek sıcaklığa karşı daha dayanıklı olduğundan az önce bahsettik. İçerdiği fosfodiester sayısı ikinci D N A molekülünden daha fazla olamaz. Çünkü nükleotit sayısı eşitse fosfodiester sayısı nükleotit sayısının iki eksiğine eşittir. Dolayısıyla bu da yine yanlıştır. O yüzden cevap yalnız iki olmuş olacak. Diğer bir sorumuzda Ökaryot bir hücrede bulunan D N A ve R N A molekülleriyle ilgili hangisi yanlıştır diyor. D N A molekülleri iki iplikli olup doğrudur. İplikler birbirine antiparalel uzanır. Doğrudur gençler. Hatırlayalım isterseniz. Bu D N A'nın iki zinciri olmuş olsun. Buraya beş üstü, buraya ne demiştik? üç üstü. Eğer paralel olsaydı karşısında da o zaman ne olacaktı? üç üstü olmuş olacaktı. Fakat burada ne vardı? beş üstüydü demiştik hatırlarsanız. Bu beş üstü ve üç üstü şekerin en dışta kalan karbon sayısına vermiş olduğumuz şimdi burası da neydi? üç üstüydü, hatırlayalım. D N A kendini eşlerken belirli bir pirimidin bazının karşısına pürin bazlarından herhangi biri gelebilir. Hayır, hangi pürin bazının karşısına hangi pirimidinin geleceği bellidir. Yani adenin karşısına her zaman timin gelir. Guanin karşısına her zaman kim gelir? Sitozin gelmiş olur. Yani herhangi biri gelemez. Bu bilgi o yüzden yanlıştır. Protein sentezinde işlev gören tüm R N A çeşitleri D N A'dan sentezlenir ve biz bu olaya transkripsiyon deriz. R N A moleküllerinin protein sentezinde işlev gören tiplerinin yanı sıra enzim işlevi gören bizim ribozomal R N A dediğimiz sevgili gençler ribozomun yapısına katılan R N A çeşitlerinde olduğunu bilmemiz gerekir. Nükleotitler D N A ve R N A moleküllerinin yapısal birimlerine vermiş olduğumuz isimdir. Yani hem D N A hem de R N A nükleotit dediğimiz bileşiklerden oluşmuş olur. Bu da yine doğrudur gençler. Diğer bir sorumuzda diyor ki D N A, R N A nükleik asitleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yapılarında bu elementler bulunur mu? Nükleotitlerin yapısını biliyorsan bunların olduğunu göreceksin. Nükle, nükleotit monomerlerinden oluşan polimerlerdir. Aynı çeşit veya benzer türevdeki monomerlerin bir araya gelerek oluşturmuş olduğu moleküllere biz polimer, farklı monomerlerin bir araya gelmesiyle oluşanlarına ise makromolekül demiştik hatırlarsanız. D N A, R N A bir hücrede bulunan en büyük polimerlere örneklerdir sevgili gençler. D N A'daki adenin nükleotidi ile R N A'daki adenin nükleotitlerin yapıları birbiriyle aynı değildir tabii ki. Birinde riboz vardır, bir diğerinde ise deoksiriboz vardır. D N A sarmalında ve T R N A'nın katlanma yaptığı bazı bölgelerde karşılıklı bazlar arasında hidrojen bağları bulunabilir. Bu sadece m R N A'da yok. Geriye kalan bütün yönetici moleküllerde, yani sizin öğrendiklerinizde vardır. D N A her bir ipliğin kalıp görevi yaptığı yarı korunumlu bir mekanizmayla eşlenmiş olur ki biz bunu azotun izotoplarını kullanarak deney şeklinde öğrenmiştik sevgili gençler. Bir diğer sorumuzda diyor ki D N A'nın replikasyonunda enzimler aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Yani bu görevleri yapan enzimleri görevlerine göre ayırt etmemizi isteyen bir soru. Hidrojen bağlarını kırarak ikili sarmal yapının açılmasını sağlayan D N A helikaz dediğimiz bir enzimdi sevgili gençler, hatırlarsanız D N A helikaz. Burada dikkat etmenizi istediğim bir durum söz konusu. Şimdi bu protein sentezinde R N A sentezi gerçekleşecek D N A'nın kalıp zincirinden. Orada da yine zayıf hidrojen bağları kırılacak. Fakat oradaki o zayıf hidrojen bağlarını R N A polimeraz enzimi kırar. Bir de R N A helikaz diye bir enzim var. R N A helikaz enzimi de zayıf hidrojen bağlarını kırar. Fakat bu R N A'nın kendi zayıf hidrojen bağlarını kıracak. Bu sizi ilgilendiren bir durum değil. Yani kısacası replikasyonda D N A'nın kendini eşlemesinde D N A'nın iki zincir arasındaki zayıf hidrojen bağlarını kıran D N A helikaz, Ama transkripsiyon dediğimiz R N A sentezinde, özellikle m R N A sentezinde zayıf hidrojen bağlarını kıran enzimin adı R N A polimeraz. Yani aynı enzimler değil, buna dikkat etmenizi istiyorum. Sonuç olarak baktığımızda hidrojen bağlarını kırarak ikili sarmal yapının açılmasını sağlayan neydi? D N A helikaz enzimiydi, hatırlayalım. Yakaladık hemen onu. D N A parçacıklarını birbirine bağlayarak D N A zincirlerinin oluşumunu katalizleyen enzim Okazaki parçacıkları, hatırlıyoruz umarım. Onu da yine D N A ligaz yapıyordu hatırlarsanız. Dolayısıyla burada onu da yakaladık. Nükleotitleri birbirine ekleyerek, yani diğer bir ifadeyle hem fosfodiester bağlarını kuran hem de karşılıklı bazları birbirine bağlayan enzimin adı da D N A polimeraz enzimi. Bu sebepten doğru cevabımız B seçeneği olmuş olacak. Diğer bir sorumuzda bir santral dogma olayı özetlenmiş gençler. Santral dogma dediğimiz olay hücrenin D N A tarafından yönetilmiş olduğu faaliyetlerin bütününe vermiş olduğumuz isimdi hatırlarsanız. D N A kendini eşleyebiliyordu. Replikasyon da bu hücre bölünmesinde gerçekleşen bir olaydı ama bundan sonraki D N A'dan R N A sentezlenmesi transkripsiyon ve bu R N A'daki şifrenin polipeptit dediğimiz proteine dönüşümü ise translasyon dediğimiz olaydı. Bu da protein sentezinin aşamalarıydı. Sentezlenen bu polipeptitler daha sonra işlevsel ve yapısal proteinlere dönüştürülür. Bu süreç sonucunda aşağıdaki moleküllerden hangisinin oluştuğu söylenemez diyor. Yani aşağıdakilerden hangisi bir protein değildir gençler? Bunu anlatmaya çalışıyor. Pepsinojen midenin salgılamış olduğu bir enzimin yapısında bulunan proteindir. Aktin keza aynı şekilde kasların kasılıp gevşemesinde kullanmış olduğumuz proteindir. Albumin yine kan proteini olarak karşımıza çıkar. Kan osmotik basıncına yaramış olur. Kreatin yine kaslarda yaklaşık üç amino asitten oluşan bir proteindir ve yardımcı enerji verici molekül olarak karşımıza çıkıyordu. Fakat metionin proteinleri oluşturan yapı taşıdır. Yani bir monomerdir. Monomer dediğimiz moleküller de sevgili gençler üreticiler tarafından fotosentez ya da kemosentez üretilmiş olur. Ve fotosentez, örnek veriyorum, ökaryot bir canda nerede gerçekleşir? Kloroplast organelinde gerçekleşmiş olur. Yani kısacası metionin D N A şifresine göre değil, amino asitler D N A şifresine göre bir araya getirilerek protein sentezi gerçekleşmiş olur. Diğer bir sorumuzda diyor ki biri ökaryotik, diğeri ise prokaryotik hücreye ait olan aynı uzunluktaki iki D N A molekülünün kendini eşleme hızları karşılaştırıldığında ökaryotik hücreye ait olan D N A'nın kendini daha kısa sürede eşleyebildiği tespit edilmiştir. Bu durumun nedenleriyle ilgili diyor ki hangisi doğrudur? Hatırlarsanız ne demiştik? Prokaryotik hücrelerin enzimlerinin çalışma hızı ökaryotlara göre biraz daha fazlaydı. Ve prokaryotlarda D N A küçük halkası aldı. Bir tane replikasyon orijini vardı. Ökaryotlarda ise bakın birden çok orijin vardı. Çünkü bunların enzimlerin çalışma hızı yavaştı. Ama birden çok orijinin olması birden çok yani noktadan eşlemenin başlamasına sebep oluyordu ve bu da süreyi kısaltmış oluyordu.
Ökaryotik hücrede D N A polimerazın nükleotit ekleme hızının prokaryot hücreninkinden yüksek olması değil daha düşük olması söz konusuydu. Ökaryotik hücrenin D N A'sında birden fazla replikasyon orijinin bulunması tam aradığımız cevaba denk geliyor. Ökaryotik hücrelerde kromozomun doğrusal, bu doğrusal ya da halkasal olmasıyla eşleme hızının bilgisi yok gençler. O yüzden doğru cevap B seçeneği olmuş olacak. Prokaryotik ve ökaryotik hücrelerde D N A replikasyonu karşılaştırıldığında hangileri doğrudur? Bakın iki bin yirmi dört A Y T'de de gelmiş bu soru. iki bin yirmi A Y T'de benzer bir soru gelmiş. Dikkat edelim. D N A'ları aynı sayıda replikasyon orijinine sahip değil. D N A replikasyonda kullanılan azotlu organik baz çeşitleri aynıdır. Bu bütün canlılarda böyledir. Evrenseldir çünkü. D N A replikasyonu hücrede gerçekleştiği yerler farklılık gösterir. Bu da doğrudur. Niye? Çünkü prokaryotlarda D N A sitoplazmada fakat ökaryotlarda ise çekirdeğin içindedir. O yüzden cevabımız iki ve üç olmuş olacak sevgili gençler. Bir diğer sorumuzda diyor ki kodonların özellikleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Hatırlarsanız biz D N A üzerindeki üçü şifrelere D N A kodonu, mRNA üzerinde bulunan şifrelere ise kodon adını vermiştik hatırlarsanız. üç tanesi dur kodonu olmak üzere toplam altmış dört çeşittir. Doğrudur. Bunu dört üzeri üç formülünden hesaplayabilirdik hatırlarsanız. Niye? Çünkü elimizde dört tane bakın organik baz var ve biz bunlardan üçlü şifreler oluşturmuş olacağız. Bazen bu şifrelerin hepsinin bazı aynı olabilirdi. Örnek vereyim, A, A, A şeklinde olabilirdi. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz gençler. Elinizde sıfırdan farklı dört tane rakam var. üç basamaklı sayılar yazacaksınız. Ve rakamları aynı olabilir, farklı da olabilir. O zaman ne diyeceksiniz? Buraya dört, buraya dört, buraya dört. Bu da dört üzeri üçten kaç olacak? altmış dört olmuş olacak. Yani bu bilgi doğrudur. Aynı amino asit birden fazla kodonla kodlanabilir. Evet, böyle olmasaydı yirmi çeşit amino asit olduğu için yirmi çeşit T R N A olmuş olurdu veya yirmi çeşit kodon olmuş olurdu. T R N A moleküllerinde mRNA'daki kodonlara karşılık gelen antikodonlar yer almış olur. Bu bilgi de doğrudur gençler. Genellikle bir kodon birden fazla amino asit kodlamaz. Yani bir kodonun amino asidi bellidir. Fakat o amino asidi kodlayan farklı kodonlar olabilir. Buna dikkat etmemiz gerekir. Bu da hani ezberlemeniz gereken bir durum değil gençler. Şundan dolayı, çünkü bakın taşıdığınız molekül yirmi, taşımayı gerçekleştirdiğiniz araç ise altmış birdir. E burada neye dikkat etmen gerekir? Demek ki farklı araçlar aynı amino asidi taşımak zorunda kalabilir. Kural olarak her türün kendine özgü kodonları yoktur. Bu evrenseldir gençler. Fakat şöyle bir durum söz konusu. Burada genelde yanıldığımız nokta şu olur. Hani sanki bir hücrede altmış bir çeşit T R N A ya da altmış bir çeşit işte kodonlar kullanılabilir. Hayır, böyle bir şey yok gençler. O hücrede hangi T R N'lara ihtiyaç varsa o hücre onu yapabilir. Fakat biz burada altmış bir, altmış dört gibi bu sayılardan bahsederken potansiyel olarak bu kadar üretilebilir demeye çalışıyoruz aslında. Günümüzde bir bakteriye insan geni aktarılarak insana ait bir protein üretilmesi gerçekleştirilebilmektedir. Buna göre diyor ki durumlardan hangileri bu olayı başarabilmesini sağlamaktadır diyor.
Bu canlıların ortak bir genetik kodu paylaşmaları. Evet, yani neyi anlatmaya çalışıyorum? Şunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi ben bende sentezlenen şu proteini eğer ki bir bakteride üretebiliyorsam demek ki bakteride bende bu amino asit sırası neyse aynı amino asit sırasına sahip olan protein üretebiliyorsa demek ki aynı amino asite karşılık gelen şifre de aynı olmalıdır. Bu bilgi doğrudur. Genetik bilgi akışı süreci tüm canlılarda gerçekleşmesi aynıdır. Neden? Çünkü aynı olmasaydı aynı proteini üretemezdik. Farklı moleküller üretmiş olurduk. Bu canlı türlerinin genomlarındaki tüm genlerin ortak olması bu yukarıdaki ifadeyle örtüşmez. Neden? Çünkü ortak olsaydı, yani bizim genlerimizin tamamı bakteride olmuş olsaydı o zaman bizde meydana gelen bir problem, yani bir mutasyonda sağlıklı bir insandan geni bakteriye aktarma gereği duymayacaktık. Dolayısıyla orada da o gen olmuş olsaydı doğrudan ondan üretmiş olacaktık. İş daha kolay olmuş olacaktı. O yüzden bu bilgi yanlıştır gençler. Doğru cevap bu yüzden bir ve iki olmuş olur. Genden proteine konusuyla ilgili ÖSYM'nin son sekiz yıl sormuş olduğu sorular bunlardı gençler. Bir sonraki dersimiz canlılardaki enerji dönüşümleri. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Sipping on the potion, all that good emotion.